Kliniğimiz, öncelikle şunu söylemek gerekiyor, kedi köpekte uzmanlaşmış bir klinik. Uzmanlaşmış olmak ne demek? Aslında pek çok konuda hizmet verebiliyoruz. Bunlar nelerdir? En basitini düşündüğümüzde aşı, mikroçip uygulaması, genel muayene olarak adlandırabiliriz. Ama daha ayrıntıya girdiğimizde örneğin dahiliye konusunda teşhisimizi kolaylaştıran pek çok cihaza sahibiz. Bunlar neler? Tam kan sayımı yapabiliyoruz, tam biyokimya bakabiliyoruz. Yani böbreğine, karaciğerine veya diğer organlarla ilgili bir problem var mı? Bunu bakabiliyoruz. Hormonlara bakabiliriz. Bunun dışında belli biyobelirteçlere bakabiliyoruz. Bu bize hastalığa teşhis konusunda yardımcı oluyor. Bunu destekleyen hangi şeyler yapabiliriz? Bunun dışında röntgen çekebiliriz. Dijital bir röntgenimiz var. Saniyeler içinde görüntü alabildiğimiz ve çok kaliteli bir görüntü alabildiğimiz. Ultrason hizmetimiz var, ultrason uzmanımız var ve bu sayede ultrasonda net bir sonuç alabiliyoruz, rapor alabiliyoruz ve batında herhangi bir problem var mı? Yani karın bölgesinde bir problem var mı? Bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Tabii her konuda hizmet verdiğimizi söyledik, uzmanlaştığımız referans bir klinik olduğumuzu söyledik. Bunun olmazsa olmazı cerrahi kısmımız da var. Bu cerrahi kısmımızda neler var? Kendi ameliyathanemizde hem yumuşak doku hem de kemikle alakalı ortopedik operasyonların pek çoğunu yapabiliyoruz. E, ameliyathanemiz var. Doğal olarak steril bir ortamda çalışıyoruz. Kanamaları minimuma indiren ligaşür cihazımız var. Anestezileri çok daha güvenli hale getiren gaz anestezimiz var. Uyanma sürecini sağladığımız yoğun bakımımız var. Bunun dışında da operasyon sonrası, özellikle ortopedi operasyonlarından sonra fizik tedaviyi destekleyecek lazer cihazımız var. Deri problemlerinde kullandığımız lazer cihazımız var. Ve teşhislerde bizi diğer kliniklerden ayıran ve son teknoloji olan neyimiz var? P C R cihazımız var. P C R cihazı pandemi döneminden hatırladığımız bir şey. P C R bakılması. Bu ne? Virüsleri net olarak teşhis edebiliyoruz. Bazen şüpheler oluşabiliyordu eski yöntemlerde ama bu sayede D N A'sına, R N A'sına kadar ulaşıp virüsün ne olduğunu, çocuğun ne kadar hasta olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz.